Arkadaşlar bugün sizlere e, Brawl Stars'a yeni gelecek olan karakter İnşaatçı Jacky'yi tanıtacağım ve bununla el atacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, İnşaatçı Jacky Sprout gibi aynı, ikisi de yani. Yani ortada özen verilmedi desek olmaz. Özen verilmiş desek de olmaz. Çok fazla. Yani ortada bir şey bana göre. Siz de açıkça yorumlarda şeyinizi belirtin, düşüncenizi. Şimdi arkadaşlar hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna girdi. Şeyli var altımızda. Hemen şu kutuyu alayım bir. Kanka sen onu halledemez. Gerçekten arkadaşlar Nani ile de video çekebilirim. Ama Nani ile oynamak ayrı bir zorluk arkadaşlar. Koşalım. Of ya, niye canı çekmiyor? Abi şunu girdiğimde her zaman böyle mi olması lazım? İçimden geçer herhalde, öyle düşünüyorum. Ya sen salaksın kardeşim, ben sana diyeyim. Oo çok iyi, çok iyi. Çok iyi. İyi aldım ya. Neyse. Abi yanlış oynuyorum şu an. Neyse. Nani de yani bir şey demiyorum arkadaşlar. Oynanması zor karakter olduğu için daha sıfır kupadayım zaten. O da iyi oynayamıyordur. Ben de çünkü ilk oynadığımda çok kötü oynamıştım. Şu an iki yüz seksen kupa mıyım değil mi? Çok zor olduğu için oynanması arkadaşlar. Fazla oynamadım. Ne yapıyorsunuz lan? Hı. Ona gitmeyeceğim, ona gitmeyeceğim. Kaç kanka kaç. Ya aksesuarımı boşuna kullandım da o da şey oluyordur diye düşündüm de. O adamı da doğdu. Tamam. İkinciyiz. Yo. Aynen ikinciyiz. Aldık mı şunu? Kanka yavaş vur. Tamam, içinden geçtim. Oo çok iyi aldım arkadaşlar. Çok iyi. Çekeyim seni bir. Of. Bir anda vurdu. Çok iyi vurdu Jacky. Neyse diğer elimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sonraki oyuna girdik. Sandy inşallah oynuyorsun. Tamam iyi. Oynuyor. Ya şu hileli Brawl Stars'ta niye böyle internet yavaş geliyor ya? Hileli diye olabilir ama diğerleri maşallah ne güzel oynuyor, bir tek bizimki çekmiyor. Al onu al, al. Bir, iki, üç. Ama abi haksızlık, haksızlık. Haksızlık bir kere bu. Sandy de almadı. Neyse. Oo, oo, Sandy, Sandy, Sandy kardeşim, kardeşim. Kardeşim o akıllıca bir şey mi ya? Oo, özür dilerim, özür dilerim. Bravo lan, helal olsun. İyi karaktermiş ya. on seviye olunca tabii.
Yani normal oynamayı bilen iyi de ben oynamayı bilmediğim için herhalde kötü diyorum karaktere. Ama çok az vuruyor efsane birine göre. Yanlış mıyım? Kardeşim bak ben öyle bilirim. O yüzden beni olabildiğince korumaya çalış. Ben seni korurum. Oo çok iyi. Yendik yine arkadaşlar, bir dahaki yere geçelim. Arkadaşlar şu an girdi. Yine hemen şimdi bir birincilik daha alırsak çok iyi olur. Ne alayım kanka ben? Leon e, biz şunu sıkıştıralım gel. Ya hızlı gitsene. Of. Hayır ya, yapma bunu ya. Leon lütfen yapma, tamam. Neyse oynuyor oynuyor iyi. İnternet çek ya. Abi şu internet yüzünden diğer videoda da kötü oynamıştım. Aa, o klon değilmiş. Spike'cığım lütfen vurmaz mısın bana? Vuruyor. Hiç acımıyor. Acımadan koyuyor. Tamam güzel. Bıraktı zannettim bir anlık da. Spike ben seni kötü alacağım ha. Ha işte böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muhteşem aldım. Adamım öyle. Of. Kanka. İstersen birazcık daha dikkat et. Ondan kullanılmayı olmamış. Öldür onu. Öldürürsün. Ama abi öldüremedi. Gel Leon. Gelmedi. Oh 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 no no. Kardeşim lütfen gelmez misin? Hani gelmez, dokuz yüklüyüm ya. Aa, adam acımayacak gençliğimize. Direkt patlatacak. Bak görürsünüz. Ya ben onları öldüreceğim ya da onları beni. İkinci ol. Aa Spike sana. Leon iyi yaptı ama. Öldü. Öldünüz. İkiniz de öldünüz. Oo, oo çok güzel çok güzel. Bir tek Spike kaldı. Spike kardeşim öldün. Hiç şey yapma. Leon öldür onu. Niye dondu ya? Leon kanki. Tamam aldık arkadaşlar. Çok iyi bir maçtı yine. Gördüğünüz gibi çok iyi bir üç maç geçirdik. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.